Hepinize tekrardan merhaba arkadaşlar. Şimdi bugün sizlerle birlikte Jisoo'yu yapacağız. Zaten videonun yazısında yazıyor arkadaşlar. Bunu görebilirsiniz. Neyse o zaman hemen başlayalım. Dırlıt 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 dırlıt. Ne olmuş bakayım. Ay alarm. Üf. Şimdi acil hazırlanmam lazım. Ama hızlı olmalıyım. <coughs> Acaba nasıl giyinebilirim? Bunu mu giysem acaba? Yok. Aslında bunu giymeyeyim. Acaba bunu mu giysem? Bu çok olur. Aa, bu olamaz. Şöyle hiç olmaz. Bu Jennie'nin herhalde, bilmiyorum. Nerede? Bakalım. Şurada değil. Bu Rose'nindir herhalde. Rose'nindir. Evet, bu çok güzel. Şu Lisa'nın. Çok belli. Bu da Rose'nin. Bu da öyle. Hah, bu iyi. Ayakkabılarımı burada değiştireyim ve bu. Evet. Çantam aşağıdaydı. O komşunun kızı gelmedi. İyi ki ya. Artık pes etti. Şükür. Şimdi bir tane çörek yiyeyim. Bir tane de... Hayır, kek değil. Ya süt içeceğim. Hı. Tamam. Oldu. Çantamı alayım şuradan. Şöyle ışınlanayım. Evet, koş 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 koş. Öf, Marinette'in burada ne işi var? Bir de olsa olsa Güney Kore'ye mi geldi bu Marinette? Of, herkes onun şeyinde. Üf.
Ay. Ay kaçmam lazım, kaçmam lazım. Huh. Oh. Günaydın öğretmenim. Günaydın Jisoo. Öğretmenim bugün bir garipsiniz yani. Bugün çok süslüsünüz. Arkadaşlar bu şakacıktan süslü. Şu gri şey, şu gri insan. Yani arkadaşlar şu göstereyim. Yani arkadaşlar bu. Bu çizdiğim. Bu şakacıktan süslü. Dur onun süslü halini yapayım arkadaşlar. Şöyle etek. Durun arkadaşlar bu çizdiğim şey. Arkadaşlar şimdi bunu süslü yapalım. Kırmızı bir elbisesi olsun. Şöyle. Şöyle arkadaşlar. Ondan sonra şöyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Sonra böyle. Arkadaşlar bayağı bir komik oldu. Sonra böyle. Süslü dediği bu arkadaşlar. Durun bir de şuraya altın kolye yapalım. Altın kolyesi arkadaşlar. Çok garip ama. Arkadaşlar yarın bizim okulda 23 Nisan gösterisi olacak. Neyse. Öğretmenim bugün bu kadar süslü olmuşsunuz ama yani bir garip de olmuşsunuz. Çocuğum sen ne dedin? Yani çok güzel olmuşsunuz öğretmenim. Teşekkürler, hadi yapın. Ders bittikten sonra. Arkadaşlar hızlı çekim yapıyoruz. Bu sandviçleri de sevmem. Bu sandviçleri hiç sevmem. Sütleri de istemem. Hiç sağlıklı değiller. Hiç sağlıklı değiller dedi arkadaşlar. Arkadaşlar yanlışlıkla onu çıkardım. Matematik sorularına geçiyoruz çocuklar.
Merhaba. Matematik dersi bittikten sonra. Görüşürüz öğretmenim. Tamam arkadaşlar. Ay geldim sonunda evime. O komşunun kızı da Rose'nin evine hep geliyormuş. Neyse. Hemen çantamı şuraya koyayım. Üstümü değiştireyim. Bunu giymeyeceğim tabii ki de. Bunu da giymeyeceğim. Bunu da giymeyeceğim. Bunu giyebilirim. Bunu giyeceğim. Evet. Hayır, altım bu mu olsa? Ben bunu giymek istiyorum ama üstüne bunu mu giysem? Ya eşofman diyorum, ben etek giyiyorum ya. Neyse ben şu geyikli takımımı giyeyim. Dıt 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 cidi dıt dıt dıt. Oh ya. Benim patik, benim çoraplarım var böyle. Evet, hadi oturalım bakalım. Ödevimizi bitiriyoruz. Dıt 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 dıt. Tam 60 problem çözdükten sonra dıt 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 dıt. Ah, 60 problemimi de çözdüm. Şimdi biraz linklerimin yorumuna bakıp arkadaşlar şakacıktan gece bu arada. Tamam. Şimdi linklerimin yorumuna bakıp yatacağım zaten. Tık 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 tık. Hemen yatmam lazım acil bir şekilde. Hayır ya, müzik de dinleyeceğim ama çok az dinlemem lazım. Çik. Çik. Açıl. Açık. Açılmıyor arkadaşlar. Açılmış. Yes. Evet. Dıdıt. Dıdıt.
Kick in the door, waving the coco.
O.
팝콘이나 챙겨 껴들 생각 말고. I talk that talk, runways I walk walk. 눈 감고 pop pop 안 봐도 척. By one and two by two. 내 손끝 툭 하나에 다 무너지는 중. 가짜 쇼 지금 화려했지. Makes no sense, you couldn't get a dollar out of me. 자 오늘 밤이야 난 독을 품고 네 혼을 뺏은 다음 Look what you made us do.
Brose. Rose. Rose.
점점 널 잠재울 fire. 잔인할 만큼 아름다워.
Ben hala ben.
I bring the pain like this that pink venom, this that pink venom, this that pink venom.
Rose. Bu kim?
Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like.
Bu Jennie.
Whoa, whoa, whoa. Straight till you don't like. Ah, ah, ah. Taste that pink venom, taste that pink venom, taste that pink venom.
Bu Jennie. Rose. Rose. Bak Rose.
Get 'em, get 'em, get 'em. Straight till you don't like.
Lisa.
Whoa, whoa, whoa.
Rose. Rose.
Straight till you don't like.
Gel Rose.
Ah, ah, ah. Black pen and aim, got bodies like Rambo.
Lisa dur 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 Lisa.
Rest in peace, please light up.
Ay çok dinledim. Komşu gelecek. Lisa dedim, Lisa adında biri geldi. Ben Jennie'yi arayacağım. Dı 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 dıt. Dıt. Alo Jennie kanka. Alo Jisoo kanka. Kanka biliyor musun? Ben de şarkı dinliyorum. Şarkılarımız aşırı popüler. Aşırı like almış. Kanalımız aşırı ünlü. Ne? Gerçekten mi? Gerçekten mi? Çok sevindim. Ay inanamıyorum. Ya kanka işte böyle ama ya ben tam 60 tane problem çözdüm ya. Biliyor musun ben 70 tane çözdüm. Ne? 70 mi çözdün sen? Evet, bana 70 verdi. Rose'ye de 40 vermiş. Lisa'ya kaç vermiş biliyor musun? Kaç? 80 vermiş problem olarak. Aramızda en iyi Rose bence. Hayır kanka sen yanlış duymuşsun. Rose'ye 40 değil. Rose'ye kaç vermiş biliyor musun? Kaç? 104. Ne? 104 mü? Yok artık, aramızda en fenası Rose. En iyisi bence ben. Aynen Jisoo, sensin en iyi aramızda. Kanka hadi bay bay. Ben yatacağım şimdi. Tamam kanka bay bay, ben de yatıyordum zaten. Bye. Bye. Of Lisa git ya. Lisa neredesin? Gıcık marinet kafalı Lisa. Gitmiş ya, aman ben de uyuyayım. Eğer bu videomu beğendiyseniz kanalıma abone olmayı ve videomu like atmayı unutmayın. Sizi seviyorum.